Bugün Minecraft'ta tarihin gelmiş geçmiş en yüksek sesini çıkarmaya çalışıyoruz. Minecraft'ta bildiğiniz gibi birbirinden farklı onlarca ses var. Biz bu videoda bu sesleri birleştirip çıkarabildiğimiz kadar yüksek ses çıkarmaya çalışacağız. Öncelikle bunu yapabilmek için yapacağımız şeyleri dörde böldük. Sırasıyla her şeyi yapıp tarihin en yüksek sesini çıkaracağız. Bu arada bunları yaparken mod tarzı şeyler kullanmayacağız ve muhtemelen kulaklarınızı biraz yoracağız. Şimdiden iyi seyirler. <laughs> Şimdi Zot mevzuyu anladın. Yani Minecraft'ın en yüksek sesini çıkartacak Zot.
Ee, ben ne yapıyorum?
Tamam, en yüksek sesini çıkartacak. Sen de bana yardım edeceksin. Bu arada sen Çin malı Zot musun?
Niye?
<laughs> Kollar açıkta kalmış falan. <laughs>
Dikkat etme bizi. Dur az oğlum dur.
Arkadaşlar şimdi Zot'un hala premium yok, niye yok hiçbir fikrimiz yok. Harbi niye yok lan şu an bir de. <laughs> Neyse tamam, konu bunlar değil.
Yani biz bir, tane bir, tane, bir tane almıyor. O kadar videona geliyoruz. Bir tane premium almıyoruz sen.
Doğru, bir daha çözmemiz lazım, halledeceğiz en kısa zamanda. Şimdi arkadaşlar Zot ilk önce sıra sıra arkadaşlar biz böldük. Videonun başında dinlemişsinizdir zaten. İlk olarak canlılardan nasıl ses alabilirsek bütün canlıları test edecek Zot, tamam mı? Hani neyden ne çıkıysa, mesela işte attan mesela şamar sesi, car sesi, cürt sesi, bütün şeyleri test edecek. Şimdi öncelikle hemen başlayalım. Şöyle bir almaya başlayalım ucundan. Şimdi yarasadan çıkıyor, arıdan çıkar. Yok, arıdan çıkmaz. Hmm.
Sonra Blaze ateş atarken fu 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 diye böyle.
Bu fıçık fıçık kedi. Bak bundan da çıkıyor. Bir dakika. Ama bunları ilk koyduğun zaman ses çıkarıyor. Yani bunları bir yerde sıkıştırmamız falan lazım. Kediden çok ses çıkmıyor. Kediyi geç. Oy, Blaze kesinlikle.
Anladın mı?
Tamam Blaze, evet evet evet. Gaz. Gaz da çıkarıyor. Bu arada arkadaşlar şu an sesler kısıkta, kulağınız rahatsız olmasın diye. En son hepsini kombolayacak, merak etme. Bak şimdi bak, göreyim mi? Bak bundan da fıçık fıçık ses geliyor. Bak birkaç tane koysak.
<laughs> Bu ne kanka?
Anladın mı mevzuyu? Beyin bedava. <laughs> İnekten çok çıkmıyor. Creeper patlaması. Zot. Creeper patlamaz. Tamam tamam tamam. Bunları not aldık. Atın kafası. Evet bu da çok ses çıkarıyor bu arada. Şunu deneyelim.
Çok tatlı lan.
Bu çok sevimli evet. Bu ama bu konuğumuz da bu gitti artık. Bu tamam. Bu daha gitsin köyüne.
Burak bu nasıl?
Bundan ses çıkmıyor ki. Şamarı yiyince çıkıyor da buna şamarı nasıl vuracak? Ayarlayabilir miyiz?
Yok kanka baksana hı yapıyor. Bak bak. Bak şimdi bak. Görüyor musun?
Evet ama bu yani mesela bence at daha çok ses çıkarıyor bundan. Ama sıkıntı yok, bunu da alabiliriz. Bak zombi hasar yerken de çok çıkıyor kanka.
Evet, evet, evet.
Evet. Tamam yani canlardan arkadaşlar alabildiğimiz bunlar. Köylüden çıkayım mı? Köylüyü de deneyelim ya. Köylüden çok çık.
Peki bu zombi nasıl? Bu zombi daha iyi.
Bu boğulmuş mu?
He.
Evet boğulmuştan bayağı ses çıkıyor.
Lan oğlum şansa bak.
İstesek çıkaramayız şunu ya. Trident'le.
He.
Two hours later.
Bak bu nasıl olur?
Kanka bu bir ses. Kanka bu ani sesi güzel bunun bu arada. Mesela karışık. Hani Uy, bak trap gibi çıkarıyor ya.
On.
Bak bu iyi. Bekle, bunu da bir şey yapalım. Bu neydi? Vindicator mı? Öyle bir şeydi. Neyse. Şey İngilizce çok önemli değil. Uyandırıcı işte. Oo evet. Tamam. Yani canlardan alabileceğimiz bütün verimi aldığımızı düşüneyim ben. Canlar bu şekilde. Yani şimdi gitgide yükselecek arkadaşlar seviyeyi. Merak etmeyin. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Bu bölümde cansız olup da ses çıkaran ne varsa onları bulup sistemli bir şekilde yapmaya çalıştık. Şimdi o cansız olan şeyleri şey yapmamız lazım. Burada canları seçtik zaten. Şimdi cansız olan mesela. Evet. Kesinlikle çimen sesi bu arada. Kesinlikle çimen sesi. Çan var. Zot. Çanları koyalım. Oy, çan çok iyi.
Sonra şey.
Tamam.
Şey şey.
Ne o? Aa, örs. Peki bunu yukarıdan bırak.
Örsü bir de yukarıdan bıraksak.
Evet evet. Koy bakayım. Oy, bu iyi kanka. Tamam, bu da iyi. Bak şimdi bunları hep ayarlayacak arkadaşlar. Şimdi örsü de koyduk. Zot başka ne olabilir? Bakalım şöyle be. O zaman bir oluysa bu da olur. Bence sandığın sesi daha çok. Bu yok. Bu olmaz. Bu da bence olmaz. Sandık en iyisi bunların arasında.
Aynen aynen.
Kanka sonra Zot şey yapalım. Ee, reston var ya, tık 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 edi. Bak o da cansız. Kapı sesi. Evet evet evet.
Bak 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 ne yapacağım şimdi?
Kanka bunları tamam Zot anladın değil mi demek istediğimi? Ne yapacağımızı?
Ee,
Yakaladın. Bu şimdi ikinci bölümde arkadaşlar cansız varlıkları seçtik sadece. Bunları gombalayacak birazdan. Merak etme. Zot oğluysa bu da olur.
sen yapamıyorsun bak. Sal bana. Sal bana.
Harbi makine gibi yapıyor ya bu arada. Jitrati sagili. Tamam bunu da alalım.
Ee,
Kanka bekle, kapıyı da alayım. Düz kapıyı.
ama kapı daha iyi sence.
Kapı daha iyi evet ya, tuzağa bıraktım.
Bence.
Kapı daha çok ses çıkarıyor. Sonra Zot başka ne? Ee, kızıl taş şey ama onu şimdi yapmak mantıksız olur. Onu böyle küçük küçük.
Şey şey.
Kanka bu da iyi. Bu da iyi. Tamam bu da bu da bayağı iyi. Bu da iş görür. Şimdi cansız şeyleri seçeyim arkadaşlar. Bunlar okey. Tamam bunlar okey. Bunu da koyduk. O ondan çok çıkmıyor. Beklediğim performansı vermedi.
Evet, ben de.
Hmm. Oo, cam kırma sesi. Camı alalım. Camı kesin alalım kanka. Tamam. Şimdi burayı da aldık. Onun dışında koyabileceğim. Arkadaşlar bu arada sizin önerileriniz varsa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Biz şu an hani inceleye inceleye bulduk yani. Araya araya komple sırasıyla.
Aa bırak bırak.
Kanka bu olur. Bunu dedik işte arkadaşlar. Ama aa yapışkan yapalım. Bekle. Bekle bekle. Zot bekle. Güzel. Beklediğim verim verdi Zot. Ama kapıyı az daha hızlandırabiliriz gibi. Ya da bundan böyle bir on tane falan. Tamam tamam Zot tamam, bu okey. Bu okey. Tamam bunları da not alalım, bekle. Şu redstone'la yapışkan pistonu koyayım. Tamam. Burası da bu şekilde ya. Bunun dışında başka bir şeyden çıkıyor ya. Bu zaten patlama. Bu patlama ama. Bu tamam. Bunu zaten yaparız. Bunlarda sıkıntı yok. Tamam T N T'yi de alalım.
Şey nasıl olur?
Kanka garmaşık yapar sesi ama bunu da alabiliriz bu arada. Olsun garmaşık olsun. Amacımız yüksek sesi ses çıkarmak ama olabildiğince uzun ve garmaşık olursa daha böyle etkileyici olabilir. Zot bunun çözümünü bileyim.
Bu maç.
Tamam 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 tamam. Bu, bu kadar yeter. Ha bu cam şeyi de alalım. Tamam şimdi Zot o zaman bölüm üçe gidelim. End kristal. O patlamaya. Bu normal patlama. Oğlum bu sanki T N T'den daha iyi patlıyor bu arada.
<laughs> Değil mi?
Bu niye böyle?
Bunu da aldık. <laughs> Üçüncü bölüm. Ufak çaplı farmlar ve makinelerden alabildiğimiz sesleri almaya çalışıyoruz. Şimdi kanka o zaman şöyle bir şey yapsak Zot. Mesela yani bak şimdi. Yumurta. Kanka buraya geldik. Kanka bir farm yapsak mesela. Tavuk farmı. Yani çok beklediğimiz etkiyi yaratmadı gibi. Bunu iptal edelim. Devam edelim.
Yok yok bekle.
Güncelleme mi getireceğim? Ne yaptın?
Bir sürü kat.
Oo bak ses vermeye başladı.
Bak bir saniye şimdi.
Aynen. Ver bakayım lava. İyi. Güzel ses çıkardı. Ne diyeyim? Bence iş görür.
Bence de.
Evet bu iş görebilir. Bundan not alalım.
Aa bekle bekle Burak.
Kanka aklına geldi değil mi? Anladın değil mi? Bu, bu niye gülüyor? <laughs> Neyse konumuz bu değil. Bir dakika. Ciddi bir şey yapayım. Şu an tarihi yazayım son.
Burak bak bak bu da kızgın.
Ya Allah belanı vermesin ya. <laughs> Oğlum harbiden bunu bence bilinçli yapmışlar ha böyle.
Bak bu da şaşırmış. Ya şunun tip çok komik ya.
Şu evet kanka.
<laughs>
Tam senin gerçek hayattaki duruş.
He benim arkadaşlar ben ben şimdi metal dinliyorum ya böyle sabah kalkınca böyle erken kalkıyorum bir de.
<laughs>
Kulakta da metal var, tüm gün böyleyim.
Şimdi arkadaşlar böyle bir şey deneyecek. Dur bakalım. Şimdi bekle. Zot bunların kenarına ne koyalım kanka?
Şimdi ilk önce şunu bir şey yapalım, sonra yükseltiriz.
Okey. Okey. Bunun içine ne koyuluydu? Su falan koyabiliriz.
Bekle bekle.
He, sürekli taktığın zaman böyle oluyor. Sürekli bir şey atayım.
Veya veya veya
İşte aradığımız şey bu saatlerdir. Çok iyi. Bu çok iyi kanka. Bu çok çok iyi hem de.
<laughs> birinin birinin P C çökecek bu arada yüzde yüz.
Tamam. Evet bizim P C bir gidecek ama partikülleri kaparız öyle deneriz. <laughs> Sıkıntı yok, yapacak bir şey yok çünkü. Tamam bu bayağı iyi. Arkadaşlar bunu zaten biliyorsunuz, şey yapsana şunu. Ee, hızlandırsana. Yapıştır. Aynen yapmak istediğimiz mevzu bu arkadaşlar. Bakın. Zaten anladınız muhtemelen ama bilgisayar çökecek. Tamam Zot bu kadar yeterli, bir saniye. <laughs> Ee, bu tarz makinelerle arkadaşlar sesleri çoğaltacağız. Yani çoğaltabildiğimiz kadar hem de. Öyle böyle değil. Harbi çılgın çıkaracağız. Şimdi devam edelim bakalım. Dördüncü bölüm yani son bölüm. Bulduğumuz bütün ses çıkarma taktiklerini birleştirip çıkarabildiğimiz en yüksek ses çıkarıyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar. Bulduğumuz bütün eşyaları kullanacağız. Hiçbir problem yok, hiçbir sıkıntı yok. Şurada bir sandık var. Bu ne? <gasps> Zod'un altmış dört tane yüzü varmış. <laughs> Yüzsüz bir adamsın. <laughs> Neyse. Neyse.
E, yüzsüz değilim o altmış dört tane yüzüm var işte. Daha kaç tane yüzüm olsun?
O zaman altmış dört yüzlü bir adamsın sen. İki yüzü de değilsin.
Ey, ey, eyvallah, eyvallah.
Pislik herif. <laughs> Neyse. Şimdi Zod başlayalım o zaman Johnny. Arkadaşlar bulabildiğimiz bütün sesleri şey yapabilmek için tabii ki hani World Edit kullanacağız. Onu şey olarak saymayın. Yani mod veya ekstra bir şey olarak saymayın. Oyunda olan şeyi sadece daha da çoğaltacak yani.
Aynen öyle.
Hani onun bir şeyi yok. Hani elimizle yapmak yerine World Edit'te yapayım. Anladınız mı mevzuyu? Zaten Game Mode'da yapayım. Allah pardon.
Bu taraf kaç olsun? Bir küp yapalım kanka bununla. Böyle ona on gibisinden.
Tamam tamam. Tamam olur olur.
İyi mi ona on?
Çoğaltacak arkadaşlar. Şimdi bırakıcılar ayrı olacak.
Tamamdır. Bunu da yaptık. Ha şimdi bak. Zurna'nın zart dediği yerdeyiz. Hazır mısın?
Evet. Oğlum bu devasa olacak lan. Arkadaşlar şimdi hayatınızda duyduğunuz bütün sesleri unutun. Muhtemelen yani Minecraft'ta duyduğunuz bütün sesleri unutun. Çünkü bu çok daha başka bir şey olacak.
Oh my god man. Şimdi arkadaşlar oyunun sesini kıstık. Ee, farklı bir şekilde devam etmeye karar verdik. Ee, ilk önce burada havai fişekler var. Buradaki şeyleri patır kütür kullanacağız. Komut bloğu kullanmayık bu arada, evet. Yani oyun içinde çıkardığımız için komut bloğu kullanmaya hayır dedik. Şimdi bunların içindeki en son değiştirelim. Direkt hızlı bir şekilde Blazer'le değiştirelim kanka. Full Blaze koyalım buraya.
Biraz zorlanacağız arkadaşlar.
Maalesef. Arkadaşlar Blazer'ı da hallettik. Şimdi devam edelim. En son bu arada sekleyeceğiz bunları. Hani beşe ona ittirebildiğimiz kadar ittirecek. Şimdi ondan sonracığıma bekle, devam et. Sonra bir tane daha koyalım bundan. Şimdi bu sefer neye gidelim? Bakalım hemen şöyle bir. Blaze'i de hallettik.
Neye gidelim?
Hmm.
Dust.
Gaz koyalım. Yapıştır. Tamam şu an okey. Tamam bunu da okeyledik. Devam ki. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Sistemi bir tık değiştirdik. Hani başka şeyler de olsun diye. Haberiniz olsun. Şimdi onun dışında bekle. Deneyelim gene. Patlayıcı su şişesi bırakan yapalım bir tane de. Patlasın hani böyle çat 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 diye ses gelsin. Şimdi arkadaşlar e, sesleri full kıstık. Şimdi bunları başlatıp. Oğlum dur. Oğlum dur. Zod önümü göremeyeyim. Zod! Zod oyunum kası. Zod önümü göremeyeyim. Allah belanı vermesin. Lan oğlum.
Bir saniye. Şu anlık böyle yaptık arkadaşlar.
Tamam şu an oğlum bir de bu niye çalışmıyor Zod? Kanka bir de aynen de burası var. Kanka tamam tamam tamam. Oğlum stres oldum. Arkadaşlar sesleri özellikle açmadık. Deli gibi ses verecek birazdan. Deli gibi. Sesleri direkt yüze çekeceğim. Full'e çekeceğim. Bu arada biz bayağıdır uğraştık. Kur'an çarpsın.
Bak, bak yukarı doğru mu?
Oturduk toplantı yaptık.
Yukarı doğru mu? Yukarı doğru mu?
Kanka bir şekilde yap, çok yapma ama oyunum çöktü. Allah belanı vermesin. Ne yaptın? Oğlum.
Sesi aç.
Kanka. Bunu duymam lazım. Kulaklıklara dikkat edin. Allah davul etsin. Bir de uzağım şu an. Oğlum uzağım uzak. Daha atları atları duyamadık oğlum. Bazuka atıyorlar oğlum, ne oluyor lan?
Burak benimki <laughs> iflak etti kanka benim oyun.
Attı mı seni?
<laughs> İnfilak Oldum kanka.
Allah belanı ver. Oğlum. Kanka bir dakika. Çöktü oyun. Şu an mouse gözükmüyor. Yani evet arkadaşlar. Oğlum hala oyun. G G. Ha bak görüyorsunuz mu? Şu an ekran böyle arkadaşlar. <laughs> Yani evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi en yüksek sesi bence çıkarttık. Yani tam oğlum duyamadık ki. Yemin edeyim size bir şey mi? Onda birini duyamadık ya. Ben aşağı inemedim. Ama devasa bir ses vardı ve oyun kastı. Öyle böyle değil. Deli gibi kastı. Ya umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyin. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet haydi. Böyle cins fikirleriniz varsa yazın oğlum yorumlara. Oynarız işte. Öptüm mucu haydi. Ben kaçar. Zenk. Zot bir şey söyle lan.
Öyle bir şey ama.
<laughs>